Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni dizimiz Balkan Ninnisi'nin 1. bölüm 2. fragmanı yayınlandı. Peki konusu ne? Köfteci Süleyman ve ailesi nasıl bir hayat yaşıyor? Köfteci Süleyman ve ailesini neler bekliyor? Bu güzel videoya geçmeden önce Gerçek Fragman TV YouTube kanalına ücretsiz abone ol. Her zaman ilk sen izle. Balkanların yeni dizisi Makedonya'da çekilen Balkan Ninnisi 1. bölüm 2. fragmanı şimdi sizlerle. Balkan Ninnisi'nin konusu Kastamonu Taşköprü'den Balkanlara göçen bir aile orada köftecilik yapar. Köfteci Süleyman'ın köfteleri meşhurdur. Çünkü kardeşi özel tariflerle hazırlar. Köfteci Süleyman'ın oğlu ise vardır ve orada da Ermeni bir kıza, Yula'ya aşık olacak. İki aile zıt olduğu için çocuklar kavuşamayacak ve bu bir aşk hikayesini anlatacak ve böylelikle kavuşamayan iki genci hikayesi Türk ve Makedon. Sizler de YouTube kanalımıza abone olun.